Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Beyşehir İçme Suyu Arıtma Tesisini yüksek standartlara kavuşturmak için devam eden geniş çaplı revizyon çalışmalarını inceledi. Beyşehir'in içme suyu kalitesini artırdıklarını belirten Başkan Altay, bir taraftan on iki bin metreküp olan kapasiteyi yirmi bin metreküpe artırırken bir taraftan da ileri arıtmaya geçerek inşallah vatandaşlarımıza kaliteli içme suyu sunmakla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. yüz milyon liralık bir yatırımla arıtma tesisimizin hem borularının yenilenmesi hem de yeni tesislerin kazandırılmasını gerçekleştireceğiz. İnşallah Mart-Nisan aylarında tesisi tamamlayarak hizmete açmış olacağız dedi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, İlbank, Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürlüğü olarak Beyşehir İçme Suyu Arıtma Tesisinde önemli bir düzenleme gerçekleştirdiklerini ifade eden Başkan Altay, çalışmaların yoğun şekilde sürdüğünü belirtti. Mevcut arıtma tesisindeki yenileme çalışmalarının büyük önem taşıdığına dikkati çeken Başkan Altay, şunları kaydetti. Özellikle Beyşehir'deki vatandaşlarımızın suyu gölden almamızdan kaynaklı olarak kokuyla ilgili şikayetleri vardı.
Çevre Şehircilik Bakanlığı, İlbank, KOSKİ, Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Beyşehir İçme Suyu Arıtma Tesisinde önemli bir düzenleme gerçekleştirdik.
Bir taraftan on iki bin metreküp olan kapasiteyi yirmi bin metreküpe artırırken bir taraftan da ileri arıtmaya geçerek inşallah vatandaşlarımıza kaliteli içme suyu sunmakla ilgili çalışmaları yürütüyoruz.
Burasına yönelik arıtma tesisinde düzenleme gerçekleştirdik. Özellikle Beyşehir'deki vatandaşlarımız suyu gölden almamızdan kaynaklı kokuyla ilgili çok büyük şikayetleri vardı.
yüz milyon liralık bir yatırımla arıtma tesisimizin hem borularının yenilenmesi hem de yeni tesislerinin kazandırılmasını gerçekleştirmiş olacağız.
Bir taraftan burası on iki bin metreküp olan kapasiteyi yirmi bin metreküpe artırırken bir taraftan da ileri arıtmaya geçerek inşallah vatandaşlarımıza kaliteli içme çalışmalar yürütüyoruz.
İnşallah Mart-Nisan aylarında burayı tamamlayarak hizmete açmış olacağız.
yüz milyon liralık bir yatırımla arıtma tesisimizin hem borularının yenilenmesi hem de yeni tesislerin kazandırılmasını gerçekleştirmiş olacak.
Tabii işimiz biraz zahmetli. Çünkü şu anda Beyşehir'e bu tesisten içme suyu vermeye devam ediyoruz.
İnşallah Mart-Nisan aylarında burayı tamamlayarak hizmete açmış olacağız. Tabii işimiz biraz zahmetli çünkü şu anda Beyşehir'e içme suyu vermeye bu tesisten devam ediyoruz.
Bir taraftan tesislerin yedeklerini yapıyoruz, bir taraftan da iyileştirmeleri yapıyoruz.
Bir taraftan tesislerin yedeklerini yapıyoruz, bir taraftan iyileştirmeleri yapıyoruz.
Katkılarından dolayı Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza, İlbank'a ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Emeği geçen teşekkür ediyorum. Beyşehir'imize hayırlı olsun.
Beyşehir inşaatı
Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürü Ahmet Demir de, Beyşehir İçme Suyu Arıtma Tesislerinin revizyona ihtiyaç duyduğunu, bu kapsamda bir proje geliştirdiklerini vurgulayarak şu ifadelere yer verdi.
eski vaziyetteydi. Yapmışlığımız enerji maliyeti yüksek oluyordu. Aynı zamanda su kalitesi de istediğimiz olmadığı için buranın revizyon projesini yapmaya hazırlandık.
İşletme sıkıntıları yaşanıyor, enerji maliyetleri çok yüksek oluyordu.
Tabii burası eski bir tesis olduğu için bir taraftan kesintisi yaşanmaması için bir kısmını işletirken diğer taraftan da yeni tesisler yapmaya devam ediyoruz.
Aynı zamanda su kalitesi de istediğimiz vasıfta olmadığı için burasının revizyon projesini yapmaya hazırlandık.
Suyun daha kaliteli olması için e, yeni e, teknolojiler uygulamaya başladık.
Tabi burası eski bir tesis olduğu için bir taraftan su kesintisi yaşanmaması için bir kısmını işletirken diğer taraftan da yeni tesisleri yapmaya devam ediyoruz.
Arıtma tesislerinin bitim tarihi inşallah iki bin yirmi dörtün Nisan ayında tamamlanmış olacak ve devreye alınacak.
Suyun kaliteli olması için yeni teknolojiler uygulamaya başladık. Arıtma tesisleri inşallah iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında tamamlanmış olacak ve devreye almış olacağız dedi.